Gelme! Gelme!
Özgür gönderiyorum. Paket geliyor Özgür.
Muhtarım! Kovala sana yolda, kovala kovala! Olmuyor böyle.
Özay vur.
Sen kim vurduruyor, kim vurduruyor?
Vurduran kim? Vurduran Özay mı? Vurdu.
Özgür. Ne yakaladım var ya. Acayip yakaladım ha.
Bu adam var ya, işi açtı.
Gel. Gel.
Alo.
Gel.
Ha. He. Motorun yanına nereye koydu Özgür? Motorun
Gel.
Ha. Hadi hocam.
Bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Bilmiyorum ya.
Yukarı yolda gelsin. Trafo şey yanında. Vericinin yanına gelsin.
He?
İşte bak bak bak. HD renkli tonellerin arkasında rafta.
Hiçbir tonellerin arkasındayım.
Renkli tonel, renkli.
Renkli tonellerin arkasındayım.
Renkli toneller, Kemal renkli.
Tamam hadi. Tamam. Niye bilmiyorum diyorsun? Bundan sonra şey yapıyor.
Az dur. Az dur.
Acı gaza bastı, acı acı. Rampanın aklını aldı.
Mı acaba?
Evet, TV'den bu kadar demiyorum.
Mı acaba de?
Bu akın akın rampa çıkma olayı devam edecek. Rampanın aklını alacak. Ya rampa birinin aklını alacak, ya biri rampanın. Rampa. Hoppa, haydi. Alo.
Alo. Sese bak.
Muhtarım.
Ver gazı.
Efsane geri döndü. 11. Geliyor. Oğlu oğlu.
Olu be. Niye olmasın?
Dostum sen bir harikasın. Aklını alıyorsun, spesiyelcisin, artistsin.
Yalnız ayağa kaldıramıyor. <laughs>
Olay çok farklı.
Ayağa kaldıramıyor ayağı.
Tekniğe bak, tekniğe. Kemal abi, <clears throat> AF bozdu bu şeyi. Yok yok değil. Lens'in önünde düğme var. Kendisi ayarlıyor otomatik.
Muhtarım bunlar ileri ileri çıkıyor, geri geri gidiyor.
Av mı? Av mı lan?
Geçme.
Av mı?
Bunu elleme değil mi? Yok. Yani çektiğim odalar baksana, puslu falan var.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
No no no.
İdris, sağlam arkayı ben de görürsün bak. Hadi hadi
O bir şey değil ya. Ön sağlam olsun da.
Resimler sağlam ya.
hadi arkayı. Ha? Ya bu çocuk var ya, yemin ediyorum aynen.
Sadece
Onun göbek adı tehlike. Eyüp Kayabaş, hakkını veriyorsun, hakkını.
arka plan bulanık adamım. Arka plan bulanık. Oğlum daha iyi işte, daha iyi.
Hadi helal olsun.
Abi, ne bağırıyorsun şu işi?
İşte bu ya.
Muhtarım.
Resim abi, resim.
Oo. Oo.
Muhtarım. Sıyırttı sıyırttı.
Gel.
Abi. Özel abi geçin, Özel abi ona göre.
Dur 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 yeter, fren yap. Helal olsun, helal olsun, hadi.
Hadi bu çıkıyor bu.
Bu bir şey değil ya.
Bu şey değil, sen buraya çıkacaksın. Arkadaşlar hacı gaza basıyor, hacı hacı. Var mı, var mı? Var mı? Yok.
Yok. İdris.
Evet, burası ne el?
Paket gelsin.
Ne Sky, ne her kafe. Burası bambaşka.
Hatta bir de sen de daha. Gel yani. Hatta iyi mi?
Tutarım.
Yine gitti, yine gitti.
Sen iyi yaptın bunu.
Tamam daha gülmüyorum hadi. Sessiz gülüyorum.
Ay kanka! Süpersin! Rampanın birincisini açıklıyorum. Özay Aksu birinci, ikinci Eyüp Kayabaş. Bu rampanın aklını alan iki kişi var.
Birinci kim?
Birinci dükkana karar vereceğim bunu. Videoyu izlerken dükkana karar vereceğim. Geri gelme, geri gelme.
İşte bu kadar ya. O beşi değil İdris. Oraya çıktın ya. Gerisini çıkarsın.
Abdiye.
İdris.
Eyvah.
Gözüme girdin İdris. Böyle olacaksın işte. Bir numara İdris.
Yok canım. Millet vursun vursun. İdris yukarı çıksın, bir numara İdris.
Ne olacak ya?
Eyüp abi rampanın aklını alsın. Suçlu mu olur, motoru ne olacak?
Herkes çıkacak, herkes. En yukarı kim çıktıysa odur.
Buradan iyi çekiliyor.
Abi sıfır. Valla.
Ben bunu taksici yaptım mı yapmadım mı?
Baş. Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Yok yok. Bu adam var ya işi açmış açmış. Eyvah, ters istikamete geç, ters istikamete. Ters istikamete geç, o tersten gelir. Bir de satsana motoru. Nasıl deste? Az dur, dur. Ano. Hacı gaza bastı, hacı hacı. Rampanın aklını aldı. Evet, Karakoyun TV'den bu kadar demiyorum. Bu akın akın rampa çıkma olayı devam edecek. Rampanın aklını alacak. Ya rampa birinin aklını alacak ya biri rampanın. Rampa. Hoppa haydi bakayım. Alo. <laughs> Muhtarım. O ne o?
Efsane geri döndü. O bir star geliyor. Olu olu. Dostum sen bir harikasın. Aklını alıyorsun, spesiyelcisin, arcısın. <laughs> Olay çok farklı, evet. Tekniğe bak, tekniğe. Kemal abi, <clears throat> AF modunda mı o şeyi? Yok yok, o değil. Lensin önünde bir düğme var. Kendisi ayarlıyor otomatikman. Ano. Ya bu çocuk var ya, yemin ediyorum aynen. Ano, ha geldi. Onun göbek adı tehlike. <laughs> Eyüp Kayabaş, hakkını veriyorsun, hakkını.
Arka plan bulanık adamım. Arka plan bulanık.
Bulandırma arka planı az.
Oğlum. Daha iyi.
Ya hop.
Helal olsun.
<laughs> Abi Allah aşkına bana doğru şu işi. Muhtarım. Şşt. Muhtarım. Sıyırttı sıyırttı. Abi. Özel abi geçin, Özel abi ona göre. Fızıt. Ha kayıyor kayıyor kayıyor.
Dur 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 yeter, fren yap. Helal olsun, helal olsun hadi.
Hacı bu çıkıyor bu.
Bu bir şey değil ya.
Bu bir şey değil, sen buraya çıkacaksın. Arkadaşlar hacı gaza basıyor, hacı hacı. Var mı, var mı? Var mı? Yok. Evet, burası ne Ezberg'e benziyor, ne City Sky, ne Hellskate. Burası bambaşka bir yer. Muhtar şu an dıbır meselesine olaya parmak bastı. Muhtarım. Muhtarım. Bu ne? Şey mi? Ana.
Ulan hadi alsana lan.
<clears throat> Sen ne yapıyorsun muhtar? Çekiyorum muhtar, yapma böyle şeyler. Muhtar! Şimdi İdris'in arka kuyruğu da çıkılacak, ön kuyruğu da. Rrrr. Ana. Bırakmıyor lan, motoru da bırakmıyor. Bak bak. Sen burayı çok bayır dedim ben sana. Burayı sen hala da buralarda vıy vıy ediyorsun. Conk bayırı, conk. Adamın aklını alır aklını. İdris, o bir şey değil, sen buraya çıkacaksın. Vallahi mı diye. <laughs> Ah ah. City Sky'da ben böyle miydim be? Tek tek çıkıyordum böyle rampalara. Ah. Ey Mustafa! Sen çıkarsın buraya Ağustos'ta. <laughs> Hem muhtarım? Ey Mustafa, Ağustos'ta çıkar mı buraya? Bu nedir ya? Evet, Eyüp Kayabaş. Hop. Özel Usta gelecek. Mustafa geliyor, evet. Hadi Mustafa abi. Hoş. Abi süper. <laughs> Bir ara motordan ayrıldın ama yakaladın sonra.
Dört tane aynı gari aldı yapıyor.
Kemal abi sen o kademe ver de 2'den 125'lik al. Bu rampanın adamı geliyor. Bir ayarsızlık oldu. Muhtarım. Geliyor.
Gülemiyorum. Çok kızdı, çok kızdı. Gülemiyorum. Bizi dövecek gibi. Gülemiyorum. Aha gitti muhtar. Gülemiyorum. Gülmek istiyorum ama gülemiyorum. <laughs> Hala gidiyor, hala gidiyor. <laughs> LG melci öptü, kafaya bak ot gelmiş. Kızıya kızıya. Muhtar kızıya kızıya. Gidelim buradan diye. Muhtar gülme gülme. Muhtar gülme, sakın gülme. Çok kızdı. Rampanın birincisini açıklıyorum. Özay Aksu birinci, ikinci Eyüp Kayabaş. Bu rampanın aklını alan iki kişi var. Birinci dükkana karar vereceğim ona. Videoyu izlerken dükkana karar vereceğim. Muhtar, muhtar. Hızırt. Geri gelme, geri gelme.
İşte bu kadar ya. O bir şey değil, izle. Fren çıksın ya, gerisini çıkarsın.
Haftaya.
İdris.
Eyüp abi sıkıntı var mı abi?
İdris. Yok. Böyle olacaksın işte. Bir numara İdris.